Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, yine harika bir tarifle karşınızdayım. Sizlere bugün limonlu tart yapıyorum. Dilerseniz malzemeleri sayayım. Ardından yapımına geçelim. Bunun için unum var. Şu şekilde şekerim var. Nişasta, tekrar şeker, maskarpone, sütüm var, tereyağı, 3 yumurta, kabartma tozu, limon kabuğu rendesi, limon suyu ve pudra şeker. Evet arkadaşlar, malzemelerim bu kadar. Ölçülerini açıklama kısmında görebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu şekilde kremamızın yapımına başlayalım. 2 adet yumurta, şeker, nişasta ve sütümüzü ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıp daha sonra ocağa alacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde ocakta koyulaşıncaya kadar bu şekilde karıştırarak, hiç karıştırmayı bırakmayın arkadaşlar, yoksa topak topak olacak. Evet, bu şekilde çok az daha koyulaştı mı ocaktan alıyoruz. Evet, kremamızı ocaktan aldık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Biz hamurumuza yapımıyla devam edelim hamurumuzun. Evet arkadaşlar, öncelikle yumurtamızı kırıyoruz. Ardından şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şu şekilde limon kabuğunu da içine katıyoruz. Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar karıştırmak yeterli olacaktır. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu. Son olarak da tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve bu aşamada elle hamuru yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu yaptık. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun 3'te 2'sini alıyoruz ve tart kalıbına bu şekilde güzelce seriyoruz arkadaşlar, yayıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzelce yaydıktan sonra şimdi çatal yardımıyla şöyle delikler açıyoruz. Evet, ardından kremamızın kalan işlemini yapıyoruz. Evet, bu şekilde mascarponemizi ilave ediyoruz. Ve ardından şu şekilde rendelemiş olduğumuz limonun suyunu da sıkıp şu şekilde içerisine boşaltıyoruz. Tekrar güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu şekilde güzelce limon suyundan peynirimizi karıştırıyoruz. Ve ardından şu şekilde kalıbımıza döküyoruz. Kaşık yardımıyla da güzelce şu şekilde yaydırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalan hamurumuzu da şu şekilde iki yağlı kağıt arasına koyuyoruz ve şöyle güzelce açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde güzelce açtık. Ardından düz kalıp veya işte elinizde ne varsa şu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptık. Ardından aldığımız şöyle kalıpları şu şekilde dizerek devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bütün kalıplarımızı, hamurumuzu şu şekilde kalıp yaparaktan değerlendirdik. Evet, bu şekilde arkadaşlar fırına girmeye hazır. 180 derecede 30-35 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Daha sonra yine tekrar birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, tartımızı fırından çıkardık. Şimdi tabağımıza alalım. Yaklaşık olarak 10 dakika dinlendirdim ben arkadaşlar tartımı. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, böylelikle tartımızı tamamlamış olduk. Şimdi pudra şekerimizi de şöyle ilave ettikten sonra evet, bu şekilde tartımızı dinlendirmeye alıyoruz. Dinlendikten sonra kesip tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, harika olmuş. Limonlu tart sevenler için kaçırılmayacak bir tarif. Umarım yaparsınız ve beğenirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.